Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün e, Minecraft dışı bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Counter Strike Global Offensive'de e, bir envanter e, e, yapacağız, dizeceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel bir envanter olacak. E, bu da biraz pahalı bir envanter olacak ama benim çok hoşuma e, gitti. E, yani e, skinler falan. E, umarım sizin de hoşunuza gider. Videoya direkt başlayalım. İlk sıramız arkadaşlar Counter Strike için U S P yani U S P S e, muhafız var arkadaşlar. E, bu skin e, Factory New, e, pardon, Minimal Wear yani az ışınmış, iki T L otuz dört kuruş. E, bence çok hoş bir skin. İkinci silahımız e, direkt geçelim. Çift baretli arkadaşlar. Çift baret şehir, şehir şoku. E, kendisi Factory New yani fabrikadan yeni çıkmış, bir T L doksan bir kuruş. Diğer bir silahımız arkadaşlar P iki yüz elli Franklin. E, bu e, çok güzel bir skin bence. E, kendisi Factory New ve üç T L seksen altı kuruşluk bir değere sahip. Diğer bir silahımız arkadaşlar e, e, five seven Retribution. Bu yeni gelen bir skin ve çok güzel bir skin bence. Çok sevdim bu skin'i. Minimal Wear yani az aşınmışı üç T L seksen üç kuruş. E, diğer iki takım içinde kullanılan bir skin var. E, Desert Eagle Naga. E, bu Factory New bir skin, e, Factory New yani fabrikadan yeni çıkmış bir skin arkadaşlar. dört T L yetmiş dokuz e, kuruşluk bir değere sahip. E, ağır silahlara geçelim arkadaşlar. Nova, Nova Koi var ilk sırada. E, Koi arkadaşlar Factory New yani fabrikadan yeni çıkmış. bir T L kırk kuruşluk bir değere sahip. E, ikinci silahımız arkadaşlar tek lambası. Tek lambası e, da e, Minimal Wear, Minimal Wear arkadaşlar. üç T L otuz dört otuz beş kuruşluk bir değere sahip. Üçüncü silahımız Mag yedi arkadaşlar, yani M G yedi. Bu çok e, yeni bir skin, yani ilk kez görmüş olabilirsiniz hatta. E, bayağı şey bir skin, yani efsane bir skin diyebilirim. Çok hoş bir şey var, görüntüsü var arkadaşlar. Minimal Wear'i iki T L yirmi bir kuruş. E, diğer şey skinlere geçelim arkadaşlar. Kullanılmayan, pek kullanılmayan skinlere geçelim. M iki yüz kırk dokuz Nebula Savaşçısı arkadaşlar. E, Minimal Wear'i iki T L iki kuruş ve çok güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben. Ondan sonra Negev var arkadaşlar. Oyunun en pahalı silahı Negev. Negev gürültücü arkadaşlar. E, Minimal Wear'i yani az ışınmışı beş T L otuz iki kuruş. Ondan sonra arkadaşlar hafif makineye geçelim. E, M P dokuz arkadaşlar. M P dokuz ok skinini seçtim. E, Minimal Wear yani az ışınmışı sıfır T L sıfır pardon. E, seksen yedi kuruş, yani seksen yedi kuruşluk bir şeye sahip. Bence en güzel skin, e, yani çok hoşuma gitti benim, e, M P dokuzda. Zaten başka çok az skin var güzel olan. Ondan sonra M P yedi geliyor arkadaşlar sırada. M P yedi özel teslimat. E, bu da çok güzel bir skin. Minimal Wear arkadaşlar iki T L on kuruş.
Ondan sonra U-, U M P var arkadaşlar. U M P a-, alazlanmış. E, konuşamadım, kusura bakmayın. E, beyaz, yani loot'u beyaz bir skin. E, bence güzel bir skin ama bir T L seksen sekiz kuruşluk bir fiyatı var. E, Factory için uygun bir fiyat sayılır. Ondan sonra P Q, P doksan var arkadaşlar. P doksan modül e, Factory var arkadaşlar ve bir T L seksen beş kuruşluk bir fiyata sahip. Bence çok güzel bir skin. Ondan sonra e, P P Bizon var arkadaşlar. P P Bizon Futika'dan. E, bu da Factory ve bir T L kırk dört kuruşluk bir fiyata sahip. E, tüfeklere geçelim arkadaşlar. FAMAS var ilk sırada. E, FAMAS Nabız arkadaşlar. E, bu çok güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben. E, çok da sevdiğim bir skin eskilerden beri. Minimal Wear'i az aşınmışı üç T L altmış dokuz kuruş arkadaşlar. Ondan sonra M dört A bir S geliyor. M dört A bir S Basilisk. E, bu da çok e, güzel bir skin. Yani efsane, efsane bir skin denilebilir. E, bunu zaten e, P iki yüz elli şey de var Basilisk'in. E, bunun fiyatı ise arkadaşlar e, hemen bakıyorum şu an. E, Minimal Wear arkadaşlar, tabii benim şu an kullandığım Minimal Wear beş T L on bir kuruşluk bir fiyata sahip. Ondan sonra S S G var arkadaşlar. Bu da iki takım için kullanılıyor. E, S S G Abyss arkadaşlar e, çok e, güzel bir skin zaten. E, Factory var arkadaşlar. S S G Abyss'in iki T L doksan iki kuruş. Ondan sonra arkadaşlar A U G var. E, A U G kırmızı, kırmızı e, lootlu bir skin. E, ve ucuz bir skin yani. E, normal maviler bile, bazı maviler bile bundan daha pahalı. Ama ben güzel bir skin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, şeyin A U G bükümünün e, minimal wear'i az aşınmışı dört T L elli beş kuruş. Ondan sonra arkadaşlar iki takım için kullanılan A W P skin'i var. E, bunu da videoyu durdurup devam edeceğim. Evet arkadaşlar, e, şimdiki e, skinimiz ise e, pardon A W P skinimiz ise e, A W P mercan ağacı. Zaten iki takım içinde kullanıldığı için bir tane almanız yeterli ve biraz tabi pahalı bir fiyatı var bence. on dokuz T L yetmiş sekiz kuruşluk bir fiyatı var e, az aşınmışının. Ama çok güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben. A W P'de e, çoğu skinden daha güzel bence. Tabii benim tercihim. Sizin için değişebilir. E, sonra Scar yirmi var arkadaşlar. Scar yirmi salgın. Bence bu da güzel bir skin. Yani Scar yirminin e, zaten e, sayılı say, say, pardon, aynen, sayılı skinleri var bence güzel olan. E, A, e, A W P diyorum ya. Scar yirmi salgınsa arkadaşlar e, fiyatına hemen bakıyorum. E, minimum veri sıfır T L e, kırk üç kuruş. Aynen sıfır kırk üç T L. E, aynen öyle, doğru. kırk üç kuruşluk e, bence güzel bir skin olduğunu düşünüyorum. E, çünkü e, çok güzel skin yok. E, hemen e, teröriste geçelim arkadaşlar ve oradaki e, farklı silahları inceleyelim hemen. Zaten az bir sayıda farklı silah var. Şimdi Mac'ten'i göstermişim, unutmayın, bir daha göstereyim. Mac'ten arkadaşlar, e, Mekon yani bakır taşı, e, çok güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben. bir T L kırk üç e, kuruşluk bir fiyata sahip minimal wear'i. E, onun dışında şunları göstermedik aynen. Galil A R var arkadaşlar. Galil A R Eco e, kendisi pembe bir skin ve çok bence güzel bir skin yani. Çok sevdiğim bir skin Galil A R Eco arkadaşlar. Biraz e, biraz değil, hatta bayağı bir pahalı. on üç T L e, sekiz kuruş minimal wear'i az aşınmışı. on üç T L bayağı bir pahalı aslında. Yani on üç T L normal başka bir envanter dizilebilir. Ama çok güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben tercih ettiğim skin arasında. Ondan sonra arkadaşlar A K kırk yedi, A K kırk yedi için zümrüt çizgili aldım arkadaşlar. Yani zümrüt çizgili çok benim eskiden de ilk aldığım, e, hatta ilk para yatırarak aldığım skin bu benim. E, tabii ben bunun e, Factory'ini almamıştım. Şu an elimdeki Factory'ni. Çok güzel bence A K kırk yedi zümrüt çizgili. E, Factory'nim arkadaşlar on T L kırk dokuz kuruş. E, onun dışında göstereceğimiz tek skin kaldı arkadaşlar. O da pardon iki skin kaldı. E, taglar yaptım kendime. S S C arkadaşlar, e, S S C beş yüz elli üç yolcu. E, bence bu skin çok güzel. E, biraz şey gözüküyor ama e, kamufle olmuş gibi yani. Bilmiyorum, çok değişik geldi skin bana. Bence çok güzel yani e, bu skin. E, bunun da arkadaşlar minimal wear yani az aşınmış iki T L seksen dört kuruş. Son skinimiz arkadaşlar bu. E, G üç E, G üç S G bir akıntı yani Flux arkadaşlar. Pardon, konuşamadım. E, bu skin çok hoş bir skin bence yani. Bilmiyorum, çok değişik ya bu e, şeyden daha güzel gözüküyor. Scar'dan daha güzel gözüküyor. E, zaten mor benim en sevdiğim renktir bu arada. E, çok güzel bir skin olduğunu düşünüyorum ben. E, bu videonun dışına geldik arkadaşlar. Dışına geldik ne ya? Sonuna geldik arkadaşlar. E, bu arada bıçak dahil değil. E, son fiyatını öğrenmek için yorumlara bakabilirsiniz envanterin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.